Yani çok sevdiğim biri olmasını isterdim tabii. Onun da beni çok sevmesini isterdim. Hatta o kadar çok sevsin ki böyle ben hata yaptığım zaman bana hiç kızamasın. Ben de ona hiç kızamayayım, hiç küs kalamayalım.
Başka?
Ee, mesela caddelerde yürürken elimi sımsıkı tutsun isterdim. Beni koruyup kollasın. Ee, Biraz da kıskansın tabii, böyle ikide bir arasın neredeyim, ne yapıyorum diye sorsun, merak etsin isterdim.
Başka?
Başka? Bana çok güzel müzikler dinletsin. Ben o müzikleri dinlerken böyle dalıp gideyim. Sonra o beni tekrar bulsun. Sımsıkı tutsun elimden. Yani sırf aklıma o geldi diye durup dururken gülümseyeyim mesela. Beni sevmekten hiç vazgeçmeyecek biri olsun. Yani beni sevmekten hiç korkmasın. Cesur olsun, vazgeçmesin. Yani bir öyle bir böyle olmasın işte.